Evet, evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Kadir arkadaşlar. Ee, daha yeniyim arkadaşlar. Bu ilk videom oluyor arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar ben PES iki bin on altı videosu çekmek istedim arkadaşlar ilk videomda. Arkadaşlar size bir sorum olacak bu arada arkadaşlar. Bir sorum yani arkadaşlar, bu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, PES iki bin on altı arkadaşlar niyeyse arkadaşlar benim ekranım abi çok kötü gözüküyor abi. Yani niye böyle gözüküyor arkadaşlar benim ekranım? Lütfen arkadaşlar yardımcı olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Bir dakika arkadaşlar, oyunun sesini kısalım abi. Arkadaşlar yardım ederseniz gerçekten acayip sevinirim. Yani çok mutlu olurum arkadaşlar eğer yardım ederseniz. Arkadaşlar bir türlü hal yani arkadaşlar bir türlü yapamadım. Çok kötü gözüküyor abi ekran. Abi siz bana yorumlarda abi hani bildirin abi, efsane oldu. İsterseniz abi efsane oldu yeni bir e, kariyer açarız. MyClub arkadaşlar ben biraz abi açtım hani abi oyun, hani abi daha yeni aldım abi oyunu. Ama ekran böyle kötü gözüküyor abi niyeyse. Yani öyle böyle gözükünce de abi pek zevki çıkmıyor abi oyunun. Evet arkadaşlar sizlerle önce bir arkadaşlar e, MyClub'a gitmek istiyorum. Ah, sesleri kapatmayı unuttum, neyse. Ee, eğer arkadaşlar Skype şeyimi de göstereyim arkadaşlar. Eğer bir sorunuz olursa eğer arkadaşlar e, Ertas nokta Kadir Ertas Kadir yazarsınız arkadaşlar, görürsünüz. Arkadaşlar e, MyClub'da da arkadaşlar böyle çok iyi kadrom yok ama yani arkadaşlar oyunu daha yeni aldım ondan. Ee, yani işte arkadaşlar böyle yardımınızı bekliyorum. Kaç? yedi yüz elli G P çok az beyler. Top açımları falan yaptım ama Manuel Neuer'ı falan Manuel Neuer'ı falan çıkardım abi. Yani idare edecek bir kadro var işte abi. Kayıttır. Ee, Heston, Neymar, Figo arkadaşlar. Bu adam arkadaşlar ya Real Madrid'de oynadı ya da Beşiktaş'ta mı Real Madrid'de mi oynamış adam sanırım abi bu, bilmiyorum ama. Zabaleta'dır abi. Bunlar abi bilmiyorum. Manuel Neuer. Bunlar arkadaşlar öyle işte. Bu da abi seksenlik bir adam Inter'den. İşte böyle arkadaşlar. Şöyle bir kadromuz var. Ee, arkadaşlar bunlar da niye böyle kırmızı gösteriyor arkadaşlar? Yardım ederseniz sevinirim. Bunlar da böyle kırmızı gösteriyor ama bilmiyorum. Arkadaşlar bu benim MyClub videom arkadaşlar. Bu video arkadaşlar pek uzun sürmeyecek. Bunu arkadaşlar sadece hani e, söylemek istedim hani arkadaşlar bana yardım edersiniz diye. Neyse arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar yorumlarda bildirin arkadaşlar. Daha da fazla arkadaşlar devam ederiz. Seri yaparız abi PES iki bin on altı ile. Evet arkadaşlar, bir dakika abi şu PES'i çıkartalım hatta abi. Arkadaşlar Euro Truck Simulator iki, Goley, Minecraft arkadaşlar bu online değil. Online nereden indireceğim bilmiyorum. Bunda da yardım edin arkadaşlar. Bunların ikisini oynayamayacağız arkadaşlar. Bunlar demo ve PES iki bin on altı arkadaşlar. Bu oyunlardan birini oynayabiliriz. Arkadaşlar Goley'i eğer isterseniz arkadaşlar bunda nasıl C P kasıldığını arkadaşlar size gösteririm. Arkadaşlar bunda arkadaşlar C P birimi var arkadaşlar. Bunda C P nasıl kasılır arkadaşlar, bunu da size yardım ederim arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.